Yoldaş ailesinden merhaba.
Merhaba.
Ee, bugün sizlere biraz Japonya'da, e, Japonya hakkında sevdiğimiz ya da hiç sevmediğimiz yönlerinden bahsedeceğiz.
Evet.
Ee, nereden başlayalım? Japonya'nın neresinden başlamak gerekir?
Sevdiğimiz şeylerden başlayalım.
Japonya'nın e, sevdiğimiz şeyleri ben başlayayım. Öncelikle çok te- temiz olmaları.
Tamam.
Yani ülke olarak, yani dışarı çıktığınız zaman e, dışarıda çok az çöp görüyorsunuz. Yani neredeyse hiç görünmüyor.
Evet.
O yönden çok temiz olmaları hoşuma gidiyor açıkçası benim. Sen ne düşünüyorsun bu konuda bilmiyorum.
Aynen. Evet. Bayağı temizler. Yani hatta yerde sigara izmariti bile göremedik çoğunlukla.
Aynen.
Gördüğümüz zaman da fotoğrafını çektik. Yani fotoğraf çekmeye değer bir şey diye düşündük.
Evet, bir keresinde.
Aa, ser- yerde sigara izmariti var. Fotoğrafını çekelim dedik, böyle tarihi eser gibi. Hmm, Benim sevdiğim özelliklerden birisi de kültürlerine çok sahip çıkıyorlar. Yani e, geleneksel kıyafetleriyle, işte kimonoyla, yukatayla hep dışarıda sık sık Japonları görebiliriz. Güzel bir şey yani, hani geleneksel takılmayı seviyorlar. Bu onlara ayrı bir orijinallik katıyor. Ee, başka sen ne düşünüyorsun?
<laughs> Başka e, ben çok çalışkan olmalarını seviyorum. Yani yaptıkları işe çok bağlılar. Yani çok düzgün bir şekilde yapmak istiyorlar.
Evet.
Yani açıkçası Türkiye ile şöyle bir karşılaştırma yaparsak, hani bizde herhangi bir yerde e, çalıştığın zaman hani o anki duygusal moduna göre çok insanla karşılaşabiliyorsun.
Evet.
Bazıları çok gergin davranıyor size, bazıları çok iyi davranıyor ama burada hani o şekilde duygularını işe taşımıyorlar.
Doğru. Doğru.
Hem yani en mükemmel haliyle yapmaya çalışıyorlar.
Doğru.
Nerede çalışırlarsa çalışsınlar.
Bunu da çok belli etmiyorlar yani, moralleri bozuk olsa bile yine de güler yüzlüler.
Evet.
O güzel bir şey. Yani benim de sevdiğim yönlerden birisi bu çalışkan olmaları. Hatta o kadar çok çalışkanlar ki yani artık bir şeyleri böyle pratikliğe dökmüşler. Yani çok pratikler.
Aynen.
Yani bu da çalışkanlığın getirdiği bir şey diye düşünüyorum ben. Çok fazla pratik şeyleri var. Hani ufak tefek böyle hani bize komik gelebilen ev aletleri var. Bayağı pratikler ama aslında.
Evet. Yani pratik olmaları güzel bir şey.
Tabii. Senin ne var başka?
Ya onun dışında sevdiğim e, şeyleri düşündüğüm zaman oldukça açık görüşlü insanlar. Yani burada e, örneğin hangi dine mensupsunuz, neyi düşünüyorsunuz, neye inanıyorsunuz? Yani o konuda tamamen özgür olması insanın bireysel düşüncesi konusunda. Yani kimse kimseye sormaz. Yani biz örneğin yabancılar onlar için batılıyız.
Evet.
Hangi ülkedeniz, neye inanıyoruz, ne yiyoruz, ne düşünüyoruz hiçbir şey umursamıyorlar.
Doğru.
Sadece farklıyız onlardan. Tek düşündükleri şey bu ve bu Ee, bu düşünce tarzı açıkçası hoşuma gidiyor benim.
Doğru. O doğru.
Yargılamamaları.
Yani o yüzden yani tamam bazı sıkıntılar olabilir bazı bölgelerde bilmiyorum ama yani okuduğum haberlere göre söylüyorum bunu.
Hı hı.
Yani gece mesela saat üçte bir kadın rahatça dışarıda dolaşabiliyor istediği gibi ve hiç kimse de hiçbir şey söylemiyor yani.
Kesinlikle. Aynen.
Parkta tek başına alkolünü de içebiliyor. Eee, çok rahat bir şekilde dolaşabiliyor yani demek istediğim özetle.
Hı hı.
Şimdi benim sevdiğim diğer bir yönleri aşırı teknolojikler. Yani teknolojiyi çok güzel kullanıyorlar ve verimli bir şekilde kullanıyorlar.
Hı hı.
Hani tamam bazı saçma şeylere de kaçıyorlar ama yani bu herkesin her ülkedeki insanın yapabileceği bir şey yani insanoğluyuz sonuçta. Yani teknolojiyi sonuna kadar kullanmak var. Teknolojiyi sonuna kadar verimli kullanmak var.
Hı hı.
Japonya, eee, sonuna kadar verimli bir şekilde kullanan ülkelerden bir tanesi.
Aynen. Yani bu konuda ne diyebilirim bilmiyorum. Yani her şeyi sen söyledin zaten. Açıkçası. <laughs> Ne diyeceğimi şaşırdım yani ama bu konuda iyi bir şey- bu konuda iyiler.
Noktayı koydum. Tabii.
Ee, onun dışında benim sevdiğim başka ulaşım ağları.
Hı hı, evet.
Yani her yere trenlerle ulaşabiliyorsunuz. Ben burada otobüsler birazcık daha trene göre daha kısıtlı ulaşım yani.
Hı hı.
En azından Tokyo'da bizim yaşadığımız bölgelerde, gittiğimiz yerlerde.
Doğru.
Ee, neredeyse her yere yani biraz daha zorlasalar her evin içine tren <laughs> bağlayacaklar modunda.
Öyle bir şey olmasın.
Yo, <laughs> evimden tren geçmesin onu ben de istemiyorum da.
Yani.
Ee, yani istediğiniz her yere kolaylıkla trenlerle ulaşabiliyorsunuz ve oldukça basit bir sisteme indirgemişler. Örneğin e, J R sistemine baktığınız zaman burada her trenin kendine ait bir rengi var.
Evet.
Hani hiç Japonca bilmeseniz bile, İngilizce bile bilmeseniz bir şekilde yolunuzu burada bulabiliyorsunuz.
Doğru.
Yani bu kadar karışık bir tren sistemini bu kadar basite indirgemeleri bu da aslında pratikliğe giriyor.
Tabii.
E, bence çok güzel bir şey. Benim çok takdir ettiğim ve hoşuma giden şeylerden biri burada.
Aynen. Doğru diyorsun. Bayağı güzel bir sistemleri var. Yani o kadar karışık olmasına rağmen dediğin gibi her şey düzenli bir şekilde ilerliyor.
Yani
Ve dakikler. O da var.
dakikler, çok dakikler.
Dakikler. Benim sevdiğim yönlerinden bir tanesi de, eee, yasaları. Yani yasaları gerçekten çok katı.
Hı hı.
İncelediğiniz zaman, derinden ince-, incelendiğinde çok katılar. Ama insanlar buna güveniyor. Hani bazı ülkelerdeki hani işte kendi halkına olan güvensizlik bile, eee, bir raddeye kadar götürebiliyor milletleri. Yani ama burada öyle bir şey yok.
Aynen.
Yani ya güvenmeyebilirim diyor. Beni kazıklayacak değil ya diyor. Sonuçta diyor yasalarım var diyor. Yani insanlar birbirine güvenmese bile yasalarına güveniyor. Yani mutlaka, e, hukuki açıdan bir güvenlik şeyi, e, temeli var.
Hı hı. Aynen.
Hani ve bu çok kuvvetli. Yani çok katı kuralların olması insanlara bazı şeyleri yapmaya, e, nasıl diyeyim?
Çok kötü.
Ya bazı şeyleri yapmamaya yönlendiriyor.
Yapmamaya yönlendiriyor. Bir de şu yönden iyi, e, burada birçok anayasal maddeden yabancılar olarak biz de birebir faydalanıyoruz.
Evet. Evet.
E, bu bence güzel bir şey. Evet, birazcık daha yabancılara karşı sert tutumları var mıdır bilmiyorum. Hiç polislik ya da karakolluk bir olayımız olmadı bu zamana kadar ama e, duyduk.
Aynen. Olanları duyduk gerçi de.
Ama genel olarak aynı şekilde kişisel hak ve hürriyetler konusunda burada aynı anayasaya tar- e, tabiiz ve buna uyuyorlar.
Evet.
Bu güzel bir şey açıkçası.
Evet.
Benim sevdiğim bir başka bir şey, biz şu an hani bu hastalık dolayısıyla yeni yeni başlasak da sürekli olarak maske takmaları. Bunu neden diye sorarsanız ki buradan İzmir'e döndüğüm zaman ben de İzmir'de takıyordum. Hastalıklı muamelesi <laughs> görüyordum, ayrı mesele.
Evet.
Şimdi e, öncelikle hasta olduğunuz zaman bunu dışarıdaki insanlara bulaştırmıyorsunuz dışarıdayken taktığınız zaman. İkincisi, hasta olduğunuz zaman dışarıdan daha fazla mikrop alımını engelliyor sonuçta.
Evet.
Daha çabuk iyileşiyorsunuz. Yani iki tarafın sağlığı için de önemli. Yani bence e, grip, nezle, hani ne olursa olalım, normal herhangi bir hastalıkla bulaşıcı olabilecek herhangi bir hastalıkta dışarıda maske takılması gerekiyor ve burada o gelenekselleşmiş bir halde.
Evet.
Birçok Asya ülkesinde öyle de.
Doğru.
Hani bu daha fazla benim çok hoşuma gidiyor açıkçası.
Burada daha fazla. Evet.
Ee, bunun sonunda bizim için özellikle kişisel olarak fikrimiz e, bonus bir sevdiğimiz taraftan bahsedeceğiz.
Evet.
Sen bahsetmek ister misin?
A, çok lezzetli yemekleri var. Yani kimisi yiyemese de
Evet. Bazılarını ben yiyemesem de
ben yiyebiliyorum yani. Tamam, tadı çok kötü olanlar oluyor ama yani çok nadir çıkıyor böyle hani, "A, bunu sevmedim." dediğim çok az bir şey var.
çok nadir.
Çok az şey var. Onun dışında hani ülkeye özgü, yani kültürlerine özgü yemekleri çok güzel. Hani birkaç böyle modifiyeyle bizim Türk kültürüne de kazandırabileceğimiz yemekler var.
Kesinlikle.
Benim için bonus bir artı.
Ama şunu da dile getireyim. Oradan ben yanlış anlaşılmayayım. Ee, Japon yemeklerini yiyemiyor değilim. Çiğ şeyleri yiyemiyorum.
Aynen. Evet.
Birazcık da aslında sevmediğimiz taraflardan bahsetmemiz lazım.
Tabii.
Yani öncelikle benim en sevmediğim tarafı e, çöp kutuların olmaması.
Hı.
Çünkü evet, bir yandan temiz, hani herkes yanında taşıyor yiyeceği içeceği şeyi ama örneğin bir yere gidecek oluyorsunuz, çantanız olmuyor, taşıyamayacak durumda oluyorsunuz ve çöp kutusu yok sokaklarda.
Doğru.
Yani çok sinir bozucu. Yani bir an bir su içtiniz örneğin, şişe elinizde, acil bir yere gitmeniz gerekiyor. Sokamayacaksınız. Böyle şişeyle kalıyorsunuz.
Hı hı.
Nereye, cebime mi sokayım, ne yapayım, elimde mi taşıyayım?
Aynen.
Yani o yönden hiç sevmiyorum.
Benim sevmediğim yönlerden bir tanesi, eee, pahalı. Ya, oldukça pahalı.
Oldukça pahalı bir ülke.
Zaten dünyadaki en pahalı ülkelerden bir tanesi. Özellikle Tokyo.
şehri dünyanın en pahalı ülkelerinden bir tanesi, şehirlerinden bir tanesi.
Dünyanın en pahalı şehirlerinden. <laughs> Burası başlı başına bir ülkede olabilir ama zorlasa.
Doğru, tokyo bir ülke değil. Evet, çok kalabalık. Yani bu kalabalığın getirdiği bir hani arz talep ilişkisi var.
Çok büyük.
Fiyatların bu yüzden fazla olduğunu düşünüyorum ben aslında. Çünkü yani diğer bölgelerde nispeten biraz daha uygun fiyatlı.
Aynen. Ama şey olarak karşılaştırmak lazım bunu. Hani Türkiye'de de İstanbul. Yani İzmir'le ya da daha küçük şehirlerle karşılaştırdığınız zaman daha pahalı.
Tabii tabii.
Ama pahalı şu yönden düşünmelisiniz. Ee, burada kazanacağınız bir maaşa göre İstanbul'da yaşamak gibi bir şey.
Evet. Ya bilmiyorum yani genelde burada tanıdığımız bazı insanlar ya da internetten okuduğumuz şeyler hani yüksek maaş alan insanların da e, bazen geçinmekte zorlandığı yönünde.
Hı hı.
Yani Türk de olsa, Japon da olsa, yüksek maaş da alıyor olsa bazı şeylerin pahalı olduğundan sürekli şikayet ediyorlar.
Yok, pahalı. Şey diyelim, biraz hem pahalı hem onlar için gene bir noktada yani ikisinin birleşimi birazcık da yaşam tarzı diyelim.
Hı hı.
Hani nasıl bir hayat
Evet. Benim sevmediğim özelliklerden bir tanesi hmm, biraz bir ırkçılık var. Hani belli etmeseler de e, yabancılara karşı bir karşı tutum var.
var.
Yani internetten okuduğumuz özellikle bu yüz bin yen yardım konusunda e, daha öncesinden insanlar hani yabancılara verilmesin diye yorumlar yapıyordu. Yani Twitter'dan çok fazla yorum vardı öyle. Yani bu biraz rahatsız edici.
Rahatsız edici.
Hani ne kadar hani Türk-Japon ilişkileri güzel olsa da yani bizi biraz rahatsız etti. Ee, başka sevmediğim özelliklerinden bir tanesi de yani özentilik çok fazla.
Evet.
Yani Batı, yani bize göre tabii Batı, onlara <laughs> göre de biraz Doğu olaraktan hani Amerika ve İngiltere özentiliği çok fazla.
İngiltere.
Hani bu giyim kuşamlarından işte markalara, yani normalde Japonca olan bir kelimeyi yani hiragana'yla ya da kanji ile yazılmış olarak görmek isterdik biz.
Hı hı.
Yani öyle beklerdim en azından ben. Ama katakana'yla yazılıyor. Yani katakana da dışarıdan gelen kelimelerin e, yazımında kullanılan bir alfabe. Yabancılık çekiyorlar herhalde burada biraz kendilerine.
Aynen.
Yani yabancıları pek sevmiyorlar ama aynı zamanda onlara da biraz özeniyorlar.
Aynen ona katılıyorum. Ee, onun dışında Japonya'da genel geleneksel olarak e, sevmediğim başka bir şey daha var.
Hı hı.
Ee, yaptıkları işi hayatlarındaki her şeyden önde tutmaları. Yani burada iş aileden her zaman bir önceki bir öndedir.
Evet.
Aile her zaman ikinci planda kalıyor. Yani e, Örneğin sevgili ise çok yoğun olduğu için o dönem sevgilisinden ayrılabilir.
Hı hı.
Ya da çok uzun saatler çalışıyorlar. Kendi sağlıklarını, aileleriyle sosyal sağlıklarını bozuyorlar. Yani şey burada yani dediğim gibi işe yapmaları gereken noktaya o kadar fazla odaklanıyorlar ki hayatta yaşayacakları şeyleri çok fazla kaçıran millet.
Tamam.
Yani robot gibiler. Ve e, çok duygusuzlar ya. Ya bu beni açıkçası çok rahatsız eden bir şey.
Konuda.
Yani bizim için aile her zaman ön plandadır.
Tabii ki.
Yani en azından benim için hem ailem hem yaşadığım hayat çok ön planda. Yani iş, para kazanmak bunlar da önemli ama bir noktada çok da önemli değil.
Evet.
Hani para benim hayatımda önemli bir yer kaplamıyor. Sadece yaşamımı e, idare edebileyim.
Hı hı.
Onun dışında harcayacağım para kesinlikle kalıcı şeyler olmaz bu hayatta büyük ihtimalle.
Değil mi? Yani sürekli çalışmak zorunda hissediyorlar ve hani biraz da birbirlerine bunu zorluyorlar. Yani hani patronların işçilerine yaptığı bir şey değil bu. Kendi aralarında yaptığı bir şey.
Aynen.
Yani ben senden daha fazla çalıştım. Hani ne kadar şey olsa da bir önceki videomuzu şuradan izleyebilirsiniz.
<laughs>
Ee, şey var böyle, daha önceki videomda da söylemiştim. Hani senden erken çıktığım için özür dilerim diye bir deyim var.
Evet.
Çünkü şey gibi geliyor bu, hani bir nevi ima gibi. Biraz da hani kendilerini çok şey yapıyorlar ya, hani rekabete sokuyorlar. Yani birlik beraberlik tabii ki vardır ama çoğunlukla bir rekabet içerisindeler ve bu çok acımasızca ilerliyor. Evet.
Yani çok sinir bozucu. Bu arada başka bir şey söylemeyeceğim demiştim ama şu an sevmediğim bir şey aklıma geldi. Köpek bebek arabaları. O köpeğin yürümesi lazım.
Evet ya. Bir patileri değsin onun bir toprağa yani.
Patiler çok az yere değiyor. Bildiğinizde gerçekten e, bebek arabası, özel bir bebek arabası var.
Evet.
Hani sen benden daha fazla köpek beslemiş biri olarak ne düşünüyorsun bilmiyorum.
Yani çok yanlış tabii ki de, yani o köpeğin yere basması lazım, bir elektrik enerjisi atması lazım, koşması lazım. Zaten köpeğin dışarı çıkma amaçlarından birisi bu.
Aynen.
Hani egzersiz yaptırmak köpeğe, yani koşturması ya da saatlerce yürümesi.
Aynen.
Yani
Bir de şöyle bir şey var. Hani şimdi siz şey zannediyorsunuz. Bebek arabası deyince işte küçük köpekleri falan koyuyorlar zannediyorsunuz. Hayır.
hayır.
Orta boy köpek, boy cinsi köpekleri de koyuyor. Şimdi büyük boy demeyeyim, burada çok nadir öyle köpek gördük.
Ha.
Burada genellikle küçük ve orta boy cinsi köpekler var ama orta boy cinsleri de koyuyorlar.
Evet. Border Collie gördüm ya bebek arabasında.
Yani
Border Collie bebek arabasında.
ve gayet yavruluktan beri öyle bir alışmış ki hayvan inmek istemiyor aşağıya.
Evet. Evet.
Yani çok garip. Yani böyle tüllerini de fermuara çekiyorlar. Yan yana şey yapıyorlar. Her seferinde şey zannediyorum. Bebek arabası mı? Çocuk var. Bakıyorum köpek dilini çıkarmış bana bakıyor içeriden.
Hı hı.
O zaman bizden bu akşamlık bu kadar. Diyelim mi?
Diyelim. O zaman bizden bu akşamlık bu kadar dedik.
<laughs> Nerede? Tamam. <laughs> Diyelim mi dedik. Yani bu şekilde <laughs> devam edelim.
Tamam.
Kendinize dikkat edin. Videolarımızı takip etmeyi unutmayın.
Bana bir şey kalmadı. <laughs> Abone olun. <laughs>
Gökmen'e destek topluyoruz. Abone olun lütfen.
Ee, benim daha fazla konuşabilmem için abone olmanız gerekiyor. Bunu yapmayacaktık normalde. Abone olun, beğenin falan diye. Siz, siz gene de ama. Ne kadar çok abone olursa o kadar çok konuşacağım diye bir söz de veremem.
Ne kadar çok abone olursanız ben o kadar çok susuyorum.
Aa evet, abone olun. <laughs> Kesinlikle. Amerikan başkanı herkesi abone edeceğiz.
O zaman bizden bu kadar. Görüşürüz.
Matane.